Merhabalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınlarından test beş konu tarama testimiz bir ile devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakınca e, fx parçalı fonksiyonu verilmiş bize. Kritik noktamız iki olarak belirtiliyor ve buna göre a eksi b'yi arkadaşlar a ikiye sağdan yaklaştım. Bakıyorum ikiye sağdan yaklaştığımda arkadaşlar şurayı kurcalamam gerekiyor aslında. Mutlak olan yer kritik noktadan e, vurmalıyım. ikiye sağdan yaklaştığımda burası pozitif olarak geliyor. Yani şöyle bir ifade çıkıyor buradan. Limit x ikiye sağdan yaklaşıyorken yukarısı artı olacağı için olduğu gibi x eksi iki bölü x eksi ikiden taraf tarafa sadeleşince sonucumun bir olduğunu görebilirsiniz. ikiye soldan yaklaştığımda b'ye yine aynı yukarıdan bakıyorum. Çünkü direkt ikideyken beş oluyormuş cevabım. Limit x ikiye soldan yaklaşıyorken arkadaşlar ikiden küçük bir değer koyduğumda eksili bir değer olacağı için mutlağın içi eksi çıkar. Yani şöyle yazdım. Eksi parantezinde x eksi iki bölü x eksi iki. Bunlar birbirini taraf tarafa sadeleştirince arkadaşlar eksi bir olarak bulmuş oluyorum. Yani a değerim benim bir, b değerim eksi bir. Yerine yazdığımda arkadaşlar bir eksi eksi birden arkadaşlar sonucumuzun iki çıktığını sizlere söylemiş oluyorum. İkinci sorumuza bakınca fx fonksiyonu, gx fonksiyonu ve e, hx fonksiyonları arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi bize tanımlanıyor. Yukarıda verilen fonksiyonlardan hangilerinin x eşittir yedi apsisli noktasında limiti vardır diye bize soruyor. Şimdi fx fonksiyonuna baktığımda yine bakın arkadaşlar e, mutlağımda kritik noktam yedi, benden de yedi olarak istiyordu. E, sağ ve sol limitlerine bakmam gerekiyor limitin olup olmadığı için. E, bir önceki sorudan da hatırlayalım arkadaşlar. E, şöyle dedim, sağdan yaklaşınca pozitif çıkacağı için x eksi yedi, x eksi yedi olarak yani sonucun bir çıktığını direkt bu şekilde yazdım. Soldan yaklaşınca yediye yani yediden küçük bir değer yazacak olduğumda e, aşağısı eksi bir değer çıkacağı için eksi parantezinde yazıyorum burayı. Ee, yani sadeleştirince burası eksi bir, sağ ve sol eşit olmadığı için arkadaşlar fx'in limitini yoktur diye sizlere söyleyebiliyorum. Gx'e bakınca arkadaşlar e, üçüncü dereceden olduğu için köklü ifade bir sıkıntım yok. yediyi direkt içeriye yazdığımdan dolayı e, bakın buraya yediyi direkt yazdım, sıfır bölü sayıdan sonuç sıfır çıkacaktır. Yani bir sıkıntı e, yaşatmıyor bize. Hx'e bakınca arkadaşlar bakın gizli derecem iki idi. Bunu unutmayalım. Bazen göz ardı edebiliyorsunuz. E, ve çarpanlara ayırırsam ifademi mesela x x kırk dokuzu da eksi yedi ve eksi yedi şeklinde ayırdığım takdirde çarpımlar kırk dokuz, toplamlar eksi on dört. Yani şöyle bir ifade çıktı.
Kök içinde e, x eksi yedinin karesi, yani bu da mutlak x eksi yedi gibi bir ifade olarak çıkıyordu. Köklü sayılardan da hatırlayabilirsiniz. Direkt kritik noktam yedi olduğu için yedide bir sıkıntı yaşayamıyorum arkadaşlar. Sağdan ve soldan yaklaşınca da e, sıfıra gittiğini görebilirsiniz. Yani hx'te de limitim var diyebilirim. Gx ve hx bakıyorum şıklara E şıkkı olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakınca gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu her x için iki ile dört arasında tanımlanıyormuş arkadaşlar. iki ve dört de dahil. Buna göre maddelerim var benim. İfadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Çok güzel soru arkadaşlar bunlar. Bunları yorumlarken dikkat etmenizi istiyorum. Şekil anlamında koordinat sisteminde de göstermek istersen bunu. Bakın şöyle bir şey yapacağım size. Şu koordinat sistemim olsun benim. iki ve dördü de y ekseninde şu şekilde tanımlarsam arkadaşlar, yamuk yumuk olan yerlere dikkat etmeyiniz. Şöyle dedim, şurası dördün noktasının olduğu yer, şuranın ikinin noktanın olduğu yer. Ee, bu aralıkta değerler alıyormuş ve adım adım maddelerimize bakalım. Her zaman dediği için bir tane olumsuzunu bulmam benim için yeterli arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Limit x dörde giderken vardır diyor. Bakın şurada dört noktasını kabul ettim. Şurası dört noktası olsun böyle. Aralıkta fx fonksiyonu mesela işte şöyle şuraya geldi. Şurada parçalandı. Şuradan bu şekilde devam etti şeklinde düşünseydim eğer. Ee, bu şekilde düşünseydim bir tane olumsuzluk göstermiş oluyorum. Parçalı fonksiyon oldu. Sağdan ayrı, soldan ayrı arkadaşlar limitim. Yani birinci maddeyi silebiliyorum. Limit yoktur diyebilirim o noktada. İkinci ifademe baktığımda arkadaşlar x dörde gidiyorken fx eksi mutlak fx vardır diyor. Ee, bunu da şöyle düşünebilirim. Fx zaten bu aralıkta olduğu için pozitif olacağı için direkt çıkar. Yani şöyle yazabilirim burayı. Limit x dörde giderken yani fx eksi pozitif olduğu için olduğu gibi fx şeklinde yazabilirim. Yani sonucun direkt sıfır olduğunu görebilirsiniz. Yani buradan limit var olduğunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. Ee, üçüncü maddeme bakınca arkadaşlar mutlağım benim neydi? <clears throat> Ee, mutlağım benim pozitifti, olduğu gibi çıkarabiliyordum. Bunu şu şekilde yap- yapabilirim. Limit x dörde giderken arkadaşlar ne oldu durumum benim? Ee, fx artı fx'ten iki fx, ikiyi başa aldığım takdirde limit x dörde giderken fx şeklinde bir değer buldum. Bakın aslında ben birincinin aynısını sadece iki ile çarptım burada. Hiçbir şey değişmiyor yani. Üçüncünün de aslında olmadığını birinci maddede gösterdiğim için yalnız ikinin doğru olduğunu sizlere söyleyebiliyorum arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakınca yukarıda f eksi üç ile dörtte tanımlanıp eksi bir ile bire değerlerine doğru gidiyor ve y eşittir fx fonksiyonun grafiği bize şekilde olduğu gibi verilmiş arkadaşlar.
Ee, buna göre maddelerimiz var ve hangileri doğrudur diye bize soruyor. Arkadaşlar limit e, x sıfıra giderken yoktur diyor. Bakıyorum sıfıra noktasına. Arkadaşlar soldan bir, sağdan eksi bir. İkisi de birbirine eşit olmadığı için yoktur bizim için doğru olmuş oluyor. E, hatta e, mutlağı arkadaşlar iki aşamada e, çözebilirim. Birinci aşama şu şekilde göstermek istedim. E, limit e, x sıfıra soldan yaklaşıyorken fx'im benim arkadaşlar soldan yaklaştığında birdi. Limit x sıfıra sağdan yaklaşıyorken fx'im benim eksi birdi. Mutlak içine aldığımda her ikisinin mutlağı bir olacağı için sonucum birdir diyebilirim. Bu birinci aşama. İkinci aşama, eğer grafikleri doğru yorumlayabiliyorsanız arkadaşlar mutlak demek pozitiflik demektir. Şu aşağıdaki eksi değer olan yeri yukarıya taşırsam bakın burayı doldurup buradan dörde kadar şu şekilde gidiyor. Yani mutlakta düşününce bunu tamamen bir olduğunu görebilirsiniz. Ee, üçüncü maddeye bakınca e, limit A'ya soldan yaklaşıyorken ve B'ye sağdan yaklaşıyorken birbirine eşit olduğu durumlar A B ikilisi on iki tane vardır diye bize söylüyor. Bakalım hakikaten o kadar var mı? Ee, ne söyleyebilirim? Bir tanesini alacağım arkadaşlar. Mesela şurayı düşünecek olursam. Mesela e, buradan sağa e, hatta sola yaklaştım diyeyim. dörde sola bakabilirim. Yani dörde sola soldan yaklaşabilirim. üçe soldan yaklaşabilirim. ikiye soldan yaklaşabilirim. Ee, eksi bire soldan yaklaşabilirim. Ama sıfır uç nokta olduğu için soldan yaklaşamıyorum arkadaşlar. Bu benim soldan yaklaştığım A değerleri A olsun. B için sağa baktığımda bakın bu sefer sıfıra sağdan yaklaşabilirim. sıfıra sağdan yaklaşabilirim. bire sağdan yaklaşabilirim. ikiye sağdan yaklaşabilirim. üçe sağdan yaklaşabilirim. Yalnız dörde sağdan yaklaşamam. Zaten uç nokta olduğu için sağım yok benim orada. Bu da benim B'nin pozitif alacağı değerler. Sadece bakın şu aşağısı için dört çarpı dörtten on altı tane değer buluyorum arkadaşlar. Ya, yani ben olması gereken on iki değerden ilk etapta on altı tane bulduğum için üçüncü maddeyi direkt sildim. Ee, şu bir olan kısma bakmadım bile arkadaşlar. Yani doğru yanıtım benim bir ve iki olarak D şıkkını sizlere söylemiş bulunuyorum. Beşinci sorumuza bakınca yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Parçalı bir fonksiyon verilmiş arkadaşlar bize. Ee, buna göre bir, iki, üç maddelerimiz var ve hangileri doğrudur şeklinde bize soruyor. Maddelerimize baktığımızda arkadaşlar ilk maddem her x eleman r için mutlak fx'in limiti vardır diye söylüyor bize. Arkadaşlar mutlak fx, bakıyorum mutlak demek bakın şu ifadenin aslında şu şekilde şuraya taşıdığım anlamını taşıyor. Yani bir sıkıntı yaşamayacağım için mutlakta hepsini üste doğru attığım takdirde arkadaşlar birinci maddeyi doğru olarak kabul edebiliyorum. Gx birebir fonksiyondur şeklinde bilgi veriyor arkadaşlar. Gx parçalı bir fonksiyondu. Bakın burada. Ee, şurayı sileceğim arkadaşlar. Bakın şurayı sildim. Gx'i orada göstereyim. Ayrıyeten çizmek istemedim. Şöyle dedim. Fx fonksiyonu sıfırdan küçük olduğu durumlar. Bakın şurası e, fx'e artı iki ekliyorum. Bakın ötelemelerde fonksiyonlarda artı iki demek. Bakın şurayı iki birim yukarıya attırıyorum zaten. Onu söylüyor. Yani eksi birden iki birim yukarı gittim. Burası kapanıp şu şekilde devam ediyor. Yani bu fonksiyon totalde gx fonksiyonu olarak bizim için bulunmuş oluyor. Ee, bunu e, yatay doğru testi yaparsam arkadaşlar hep tek noktada gideceği için direkt birebir olduğunu sizlere söyleyebiliyorum. Birazcık da fonksiyon bilginizin iyi olmasını istiyoruz bu konularda. Her x eleman r için gx'in limiti vardır. Bir sıkıntı yoktu. Sürekli bir fonksiyon. Ee, hiçbir şekilde atlama, e, zıplama hiçbir şey göremiyorum. Bakın gördüğünüz gibi gx'te bir sıkıntım yok. Kritik bir durumum da olmadığı için her elemanımda benim fonksiyonum e, limiti vardır diyebilirim. Yani bu takdirde E şıkkı olarak doğru yanıtı sizlere söylemiş bulunmaktayız. Altıncı sorumuza bakınca arkadaşlar e, direkt yerine yazıyorum. ikiye sağdan yaklaştığımda ikiden büyük bir değerle geliyorum aslında. Yani buraya yerine koyduğumda yani şöyle düşünün, beşten iki çıktığında üç daha da küçük olacağı için yani şurası üçe soldan yaklaşıyormuş gibi direkt bu şekilde yazdım. Ee, yani ikiyi yazdığımda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Direkt e, ifadeyi yazıyorum. F üç tabi soldan yaklaşıyormuş gibi bunu belirttim. on iki eksi bir eşittir sıfır ise F üç olan yeri soldan yaklaşacak olduğum yeri on iki olarak burada bulabiliyorum. Peki altta aynısını yazınca bakın eksi üçe soldan yaklaşıyorum. Yani şuraya eksi üç yazdığımda aşağısının bir, eksi üçü buraya direkt yazdığımda dokuz. Yani arkadaşlar yukarısı f üç ama eksi üçe soldan yaklaşacağım için aslında yukarıdaki ifadeyi elde ediyorum ben. Ee, buradan e, bölü üçü yazdığımda bir, yani sonucu on iki olarak bulmuş oluyoruz. Tamamen işleme odaklı. Sadece bu sol sağı da yorumlamanız için size gösterdim. Tabii yorumlamanız için bunlar e, bazı sorularda çok gerekli arkadaşlar. Dikkat etmenizi istiyorum. Yedinci sorumuza bakınca gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu için e, durumlarımız bize izah edilmiş arkadaşlar. Olduğuna göre limit e, x dörde soldan yaklaşıyorken fx eksi bir kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar baktığımda bakın üçe sağdan yaklaşıyorken A, üçe soldan yaklaşıyorken B ise ikiye bakın sağdan yaklaştığında ikiden büyük bir değerle vurduğumda bakın ikiden büyük bir değerle mesela üç dedim, iki buçuk dediğinde beşten Ee, bir çıktığında dört, yani ne oluyor arkadaşlar, burası üçe sağdan yaklaşıyormuş gibi. Yani bu şekilde de e, değerleri net koyarak da ne taraftan baktığınızı düşünebilirsiniz. Bu tarafa geçtim, ikiden büyük bir şey üçe soldan yaklaşıyormuşuz gibi arkadaşlar. Ee, bakın ikiye sağdan yaklaşıyorken yerine koyduğumda ne oldu? üçe sağdan yaklaşıyormuşuz gibi bir değer var burada da bizim için. Yani e, bunları yerleştirdiğimde, bakın burayı yerleştirdiğimde üçe sağdan yaklaştığım A idi. üçe soldan yaklaştığım B idi. üçe sağdan yaklaştığım yine bizim için neydi arkadaşlar? A idi. Sonuç bir ise çaprazlama yapınca buradan A artı B'yi ben A buluyorum. A'yı karşıya attığımda arkadaşlar B'yi buradan sıfır buluyorum. A için şu an henüz hiçbir şey söyleyemiyorum. Peki sorduğu kısma geçince dörde soldan yaklaşıyorum. dörtten küçük mesela üç nokta dokuzu deseydim ben bir çıkardığımda ne olacaktı? iki nokta dokuz. Bu da bizim için şu oluyor. üçe soldan yaklaşıyormuş hissi veriyor. üçe soldan yaklaşma B idi. B'yi de biz sıfır bulmuştuk. Yani doğru yanıtımızı C olarak bulmuş oluyoruz. sekizinci sorumuza bakınca e, limit x üçe gidiyorken logaritmalı bir ifademiz var. Olduğuna göre a kaçtır diyor arkadaşlar. Bu gibi durumlarda ne yapıyorduk? Direkt ifadeyi yerine yazabiliyorduk. Yani direkt limitini alabiliyorduk. üçü burada yerine yazdığımda neydi? Logaritma beş tabanında yirmi yedi eksi a'nın ben iki olduğunu biliyorum. Logaritmada hamle yaparsam burada yirmi yedi eksi a'nın beşin karesi. Yani buradan yirmi yedi eksi a arkadaşlar yirmi beş ise a'yı buraya, yirmi beşi buraya, a'yı otomatikman iki bulmuş oluyorum. Benden de a'yı soruyordu. B şıkkı olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Limit x üçe soldan yaklaşıyorken bir ifadem var arkadaşlar. Burada yine olduğuna göre e, verilen mevcut ifadenin ne olduğunu soruyor bize. Peki şurayı birazcık kurcalarsam. üçe soldan yaklaştığım yerde arkadaşlar şurası üçe soldan yaklaşıyorum. üçten küçük bir değerim var. iki nokta dokuz diyebilirim buna. iki nokta dokuzdan biri çıkardığımda arkadaşlar ne oluyor? bir nokta dokuz gibi bire sağdan yaklaşmış oluyorum. Yani yukarısı ne oldu? bire sağdan yaklaştığım yerden dördü çıkarıyorum. Bölü üçe soldan yazdığım yere üç yazsaydım eğer bölü bir eşittir sıfır ise buradan f bire sağdan yaklaşacak olduğum değeri dört olarak bulmuş oluyorum. Peki aşağıdaki ifadeye baktığımda bire sağdan yaklaştığımı burada ima etseydim ben fonksiyonda bir kusur gibi bir şey olacaktı arkadaşlar. Mesela bir buçuk diyelim. üçten bir buçuk çıktı. bir buçuk, yani ben bu ifadeyi şunu yani f fonksiyonunu bire sağdan yaklaşıyormuş gibi algılayabilirim. Çünkü e, minimal değerlerde bakacağım için. Artı bir bölü arkadaşlar bir eksi iki eksi bir ise arkadaşlar bire sağdan yaklaşmayı dört buldum. dört bir daha beş bölü eksi birden sonucu eksi beş olarak A şıkkı bulmuş oluyoruz.
onuncu sorumuza bakınca arkadaşlar f r'den r'ye tanımlı fx fonksiyonu x küp olmak üzere limit arkadaşlar h sıfıra gidiyorken h artı bir eksi f bir bölü h limitin değeri kaçtır diyor. Buna şöyle bir e, müdahale edeceğim arkadaşlar. Normalde limitten çözebilirim ama burada türevin limit tanımı var. Bunu bilmenizi istiyorum. Mesela bu ifade şöyle de olabilirdi. Arkadaşlar buna çok dikkat etmenizi istiyorum. E, h sıfıra gidiyorken f bir artı h eksi f bir bölü h. Arkadaşlar bu, bu, bu şekilde de olabilir. Bakın şuradaki h ile birin yerini değiştir. Bu aslında türeve döndürseydim f türev bir demek arkadaşlar. Peki fx fonksiyonu x küpse f türev x arkadaşlar türevini aldığımda türev kuralını katı başa düşürüp bir derece düşürdüm. üç x kare. Burada f türev bir yaz diyor aslında. üç çarpı birin karesinden arkadaşlar cevabı üç olarak bulmuş oluyoruz. Dikkatli olun. Türevde de bazen bu şekilde limit tanımlarıyla size hamle yapacaklar. on birinci soruya bakınca arkadaşlar on birinci soruyu çözmeyeceğim. Burada şöyle bir taktik uygulayacağım sizlere. Ee, bu soruyu ödev bırakacağım. Bakalım kimler bizlerle berabermiş. Hem e, soruları çözebiliyorlar. Yorumlarda onların analizini yapmak istiyorum. Umarım e, sizden birer dönüt alabilirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.